Merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, biz görev vardı. Ee, görevi ektik. Yeni görev geldi. Hemen bakalım. Kabak pırasa. Bunu biz ektik. Bunları şimdi toplayacağız. Ve bu arada pirana bu arada pirana filan da aldık biz.
Aha, inekli lahana geldi.
Onun görevi geldi. Ama şöyle bir şey var. Tutma yüzdesi varmış. Ee, yani biz on tane koyduk ama on tane alamıyoruz. Anca iki tane tutabildik. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane tutabildik. on tane var ama iki tane çıktı. yüzde yirmi şans varmış. Yani şöyle sağda yazıyor yakalama oranı mesela yüzde yirmi beşmiş.
Evet, balıktan balığa değişiyor ve balıklar level atladıkça tabii oranda artıyor.
Yani bayağı şey var.
Şimdi yeni görevde inek ve şey geldi. Lahana. Lahanamız açık mı? Değil. Ne zaman ekebiliyoruz? Ha yok, açıkmış, tamam.
Ne? Lahana mı koyuyor?
Lahana ekelim. Şuraya aynen. Kaç tane istiyormuş? yirmi tane mi?
otuz tane. E, ekelim komple burayı.
Şimdi bunlara girişelim. Bakalım nasıl level verecek. iki oldu. üç oldu. beş oldu.
beş level oldu.
Bunu da yapalım. Yaban mersini. üç oldu. Daha fazla veriyor galiba. dört,
Yani ona göre biraz daha fazla ama.
beş, böyle sekiz falan olsa ya.
Yok, olmaz. yedi bile olmadı.
Bu yedi. yedi olmadı. Şimdi, şimdi bizden yaban mersini istiyor muydu açacağımız şeyler için?
Dayı.
Önce bir ona bakalım. Aciliyeti var mı yaban mersinin?
Sabur otu gelmiş.
Kuru soğan, turp.
Sabur otu diye bir şey açılmış. Kuru soğan. Kuru soğan var mı? Ee, kuru soğan. Bizim kuru soğan.
Hmm. Mor üzüm, sarı biber mesela. dört level'mış. on altı level olmasını istiyor sarı biberin. Domatesi ekemiyoruz. Aynen, sarı biberi iki taraftan da istiyorlar. Ekebiliyor muyuz? Ekemiyoruz. Mevsimi değil.
Hangi mevsimde?
Evet. Bahar ve sonbahar. İlkbahar ve sonbaharda ekiliyormuş. Bir üzüm olsa
Bir saat on sekiz dakika. Pahalı işte. Pahalı olunca para çok sıkıntı yaşatıyor.
boşta kalacağını ekelim. Zaten bu mevsim başka bir şey ekemiyoruz. Ha, buraya lahanamızı da ekmişiz zaten. Lahanaları sulayalım.
Sarımsak var. Sarımsağı ekmemiz lazım. Ektik mi?
Sarımsağı ektik işte. O tarlada ekildi ya.
Kuru soğan lazım.
Gösteriyordur.
Şunlar sarımsak mı? Kuru soğan mı? Bunlar sarımsak.
Sarımsağı ekmişiz.
Buraya kuru soğan ekelim o zaman. Üç buçuk saat ama seksen. Ucuz yani. Ya da şu yanı satın alalım mı?
Tamam.
Yanı satın alalım. Kuru soğan çünkü level alması lazım herhalde. Şu yanını alalım. dokuz yüz istiyormuş.
Al.
Tamam, burayı açtık.
Oraya da bir tarla yap.
Şöyle. Şöyle hemen kuru soğan buraya ekiyorum.
Ek ek. İneklerimiz oluyor. Mesela inek isteyen ne vardı? Lahanayla inek istiyormuş. yirmi tane. Güzel. Lahanayı ektik zaten. İneklerden de yirmi tane al, şey on altı tane alacağız.
dört tane kalıyor. Şu lavantaların süresi ne ya? Lavantaların bir bitmedi. Lavantalar önemli.
Bir saat falan var herhalde. Bir buçuk saat var.
Çok geç oluyor ya. Böyle hemen hayvanları besleyelim.
Yemekleri var. Tavşan. Ee, piranaları da göstereyim. Bunlar da gördüğünüz gibi ileride zıplıyorlar. <laughs> Piranalar da bunlar. Beni yemiyorlar. Köpeği köpeği de yemiyorlar. Normalde olsa kemirirler.
Evcil pirana bunlar.
Değil mi?
Tabii. Bak lahanaların sulanma zamanı gelmiş. Hop on altı dakikaya düştü.
Ee, birkaç şey yapalım ya. Şöyle stand falan yapalım. Şunları vereyim de.
Yap.
Elmas gelsin. Ee, şöyle bakalım ne yapabiliriz. Şöyle elmaslı alana.
Bal yeri şey istiyordu değil mi? Kurdele istiyordu.
Evet. Şöyle meyve presi yeri var. Böyle bir tane bundan yapalım buraya.
Ha, onu yap yap.
Geziyor. Hmm. Bayağı cafcaflı bir şey. Ondan sonra üzüm suyu standı var. Bunu da yapalım. Şöyle.
Yap. Üzümler çıkacak zaten. Ters.
Bir tane yaptım ama. Başka bunları yaptık. Çiçek standımız var. Hmm.
Ne bu? Meyve suyu yapıyor ha? Yo, üzüm.
Aynen.
Bu ne? Ha, meyve standı.
Baharat standı var. Şöyle. Şundan da yapsam bir tane yapayım. Bir tane kalsın.
Yap.
Bayağı güzel görünüyor.
Hmm.
Bunu da yaptık. Ee, ahır diyor.
Meyve topluyorum. Bunları sıkla.
Dur sıkacağım. kırk elmasa mandıra varmış. Sütü peynir yapıyor. Bundan da koyalım.
Evet.
Koy koy.
Elmasımız çok az kaldı. Bir tane de ahır koysam mı şunun yanına? Şöyle. Bir tane daha koyuyorum herhalde. Bu da
Elmas yetecek mi?
şeyleri yükseltiyor. Depo kapasitesini komple yükseltiyormuş. Ama on yükseltiyor sanırım.
Ne olsun. Bu da iyi.
Evet. Meyve elli tane istiyor ya. Üzüm kırk tane istiyor. Bunlar biraz fazla. Çok güzel görünüyor ama ya. Evin ışığı falan var. Öyle sütler. Şimdi yani meyve elmasa mı dönüştüreceğiz yoksa meyve suyuna mı dönüştüreceğiz?
Yani şu saatten sonra artık meyve suyu yapacağız herhalde.
Ama elmas kasamayız.
Ama onu nasıl satıyoruz acaba?
Ee, bu ne veriyordu? Dur ona bakalım bir. Üzüm. Ee, bu değil. Üzüm suyu kırk tane. Depo seksen. Bu elmas veriyor mesela. Meyve püresi. Hmm. Şöyle reçel kabı gibi bir şey veriyor. Neymiş onun adı? Reçelmiş zaten. Reçeli satabilmek için ne istiyor? Reçel standı istiyor. Ama e, on tane kurdele istiyor. Madalya.
Hmm, o büyük ihtimalle işte kurdele farmı yapıyorsun onunla da. on tane de çok abi.
Bir tane veriyor.
Benzinlik alalım en azından.
Yani sattıkça bir tane veriyor. Kaynak on tane istiyor. Yani on tane yapabilmek için de elli çarpı, yani bir tanesi elli taneyle oluyor.
Onu yapıyorsan bir orman yapacaksın, ağaç maç.
Aynen, bu biraz şey şu an için bizi aşar. Bence bunu elmasa dönüştürelim şu anda. Onu yapmayalım.
Çünkü yer falan açmak için. Aa, şansa bak. Yağmur yağıyor.
Aynen.
Üzümlerimiz de olur ha şimdi. Aa,
Gidiyorum bakıyorum. Aa, inekleri toplasana Levo, inekler olmuş.
hemen bakıyorum. İneklerimiz süt verdi arkadaşlar. Hemen sütlerimizi alalım. Oo, güzel para verdi.
Aynen.
Harbiden iyi para veriyor.
Bayağı iyi.
Sen dokuz yüz seksen iki veriyor. Şöyle hemen besleyelim bunları. Hop. Hayvanlar aç kalmasın.
Oğlum bu kuş üzümü nasıl otuz sekiz dakikaya indi lan? Bir buçuk saatti bu. Bir kere suladık. Şimdi bir de yağmur yağdı. otuz sekiz dakika yazıyor. Bayağı hızlı oldu.
Ney?
Pahalı olan vardı ya kuş üzümü.
O zaten bir buçuk saat değil miydi?
Bir buçuk saatte de otuz sekiz dakikaya indi hemen.
Ee, bu üzümler niye sulamak bir şey değiştirmiyor? Süresini azaltmıyor. Çok garip. Bunların çok süresi var zaten de. Şimdi on altı K'mız var. Şuraya da bir şey ekelim o zaman. Ekelim mi? Level yükseltecek bir şey. Aa, kan ama kanlı mantarı çok pahalı. dört yüz elli istiyor. Turp, turp da iki yüz istiyor.
Normal mi?
Normal mantarı şu an ekemiyoruz.
Hmm.
Ekiyorum. Yani fasulye. Fasulye lazım mı leveli? iki yüz. Büyük ihtimalle.
Bakıyorum. Sarı biber lazım abi. Sarı biber ekelim buraya Leo.
Ha, sarı biber ucuzmuş. Hemen ekelim buraya. Sarı biberi ekelim hemen buraya.
Buna kırmızı biber mi çıktı?
Hı, olabilir.
İyi, hemen hemen de yettik gibi bir şey.
Güzel.
Güzel güzel, iyi oldu. Kaç level? dört levelmiş zaten. dört level yapmışız. Bunun görevi vardı sanırım.
Aynen. Şimdi şeyi yapalım. Lahanalar olgunlaşmak üzere. Lahanaları toplayalım.
Sonra üzümleri toplarız.
Bunların var. Zaten bak görevi de sayıyor.
Kaç tane veriyordu? iki tane veriyor değil mi?
Neyi?
Kurdele. Madalya.
Aynen. Bir tane veriyor herhalde.
iki tane veriyorsa aynen. iki tane veriyor. Bir tane eksiğimiz oluyor yine.
Bu taraf büyümedi mi?
Yok. yirmi üç saniyesi var. Burayı toplayalım. Üzümleri de toplarız.
Aynen, üzümler iyi para verir herhalde.
İnşallah verir. Çiftlikte on dokuz seviye olmuş.
Ya o da gelişiyor. Şimdi buraya hemen bir şey ekelim. Boş durmasın, hazır yağmur da yağıyor.
Ne ekelim? Hemen bakalım.
Bak bakalım.
Fasulye ekelim mi ya? Fasulyenin hiç leveli yok ama. Ya da aa, turp olabilir. Turp istiyordu değil mi?
Aa, turp ek. Aynen, turp ekelim.
Tamam, hemen turp ekelim.
Tam on dakikalık.
Aynen. yüz seviye oldu. dört seviye oldu. Acaba kaç seviye olacak?
Ben buraya turp ekiyorum abi.
beş seviye oldu. altı seviye olur sanırım. Aynen.
Öyle.
Turp. Hemen ekelim.
Turpumuzu ektik. Olay bu şekilde. Bir şeyler açmak için level istiyor.
yirmi beş.
Levelleri mecburen ekmemiz gerekiyor.
Kurtlar çok çabuk oluyor ama. He. Bak bir dakikası kalmış buranın. Burayı hemen şey yapalım.
Olur. Şöyle hemen ağaçları toplayayım da ben.
Pirana'nın da beş dakikası var.
Pirana. Bakalım kaç tane verecek pirana? Çok az veriyor.
Çok vermiyor. Hmm,
Oldu mu? Olmadı herhalde daha.
olmak üzere.
Bunları hemen satalım da. Elmas gelsin.
Meyve püresi yapmıyoruz dedim değil mi?
Şu an yapamayız. Kurdele lazım. Bir tane büyük depo alalım. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda bakarız onlara.
Ha, gel başla hemen. Gel buradan başla hemen.
Hemen başlayalım.
Ben yine kurt edeceğim buraya.
Sen hemen eke eke gel. Hem yap hem ek. Şöyle hemen toplayayım. beş seviye oldu.
Bu çok rahat kasılır zaten ya.
Yani zaman az olanlar rahat kasılır.
Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle büyük benzin istasyonunu alacağız.
Evet. üç tane kaldı. Ee, çiçeklerin ne kadar süresi var?
Çiçekleri topladık. Çiçek bitti. Pirana bekliyoruz. Hatta sen bir piranaya bak bakalım.
Piranha'nın da iki dakikası varmış bu piranha'nın da. Bunun dört dakikası. otuz iki dakika. on dokuz dakika. otuz üç dakika. Şu piranayı sizinle beraber tutalım isterseniz. Belki sizin şansınıza şöyle yüzde olarak yüksek bir şey çıkar, görevi tamamlarız.
Değil mi? sekiz tane atsa yeter bize.
O on tane var, sekiz tane atsa güzel olur. Evet, hazır mısın? Tutuyorum. Şöyle.
Bakayım.
Hop. Çek. Aa, bir tane verdi. Nasıl ya? Harbi şaka gibi ya. yüzde yirmi beş şans.
Görev bitmez.
Bitmez. <laughs> Bir güne bitmez bu görev. Bundan ümidi keseceğiz.
<laughs>
Öyle görünüyor.
Aynen. O biraz öyle ilerliyor.
Tamamdır o zaman. Bu bölümünü de burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.